İkinci Abdülhamid, yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid'in oğludur. Annesi Trimüjgan Kadın Efendi'dir. Kültürlü, çok yönlü ve donanımlı bir şekilde yetiştirildi. Arapça, Farsça, Fransızca ve Batı kültürünü iyi derecede bilen ikinci. Abdülhamid, tahta çıkmadan önce mütevazı bir yaşam sürmüştür. İkinci Abdülhamid, otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde abisi beşinci Murad'ın akli dengesini kaybetmesi üzerine Osmanlı tahtına çıktı. Tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu ciddi bir buhran dönemindeydi. Ekonomik çöküntü, iç isyanlar ve dış baskılar ülkeyi kuşatmıştı. Saltanatı otuz üç yıl sürdü. bin dokuz yüz dokuz yılına kadar ülkeyi yönetti. Bu süre boyunca hem iç hem dış politikada etkili bir denge siyaseti yürüttü. Özellikle Avrupa devletlerinin Osmanlı üzerindeki baskılarına karşı denge siyaseti, İslamcılık, panislamizm ve istihbarat ağıyla ayakta kalmaya çalıştı. İkinci Abdülhamit dönemi, eğitim alanında büyük reformların yapıldığı bir dönemdir. Onun emriyle birçok yeni okul açıldı. İdadiler, sultaniyeler, meslek okulları, kız rüştiyeleri ve Darülfünun gibi birçok eğitim kurumu bu dönemde faaliyete geçti. Aynı zamanda modern hastaneler, demiryolları, telgraf hatları ve kamu binaları da bu dönemde inşa edildi. İkinci Abdülhamit döneminde Osmanlı toprakları üzerindeki yabancı baskısı artmıştı. Bu baskının en belirgin örneklerinden biri Siyonist harekettir. bin sekiz yüz doksanlardan itibaren Theodor Herzl liderliğindeki Siyonistler, Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurma hedefiyle Abdülhamid'e çeşitli teklifler sundular. Herzl, Osmanlı borçlarını silme karşılığında Filistin'den toprak talep etti. Ancak ikinci. Abdülhamid bu talepleri kesin bir dille reddetti. Onun meşhur cevabı şudur: Ben bir karış bile olsa toprak satmam. Bu topraklar bana değil, milletime aittir. Bu tavrıyla Filistin'i Siyonist göçe kapatmış, bu konuda tarihi bir duruş sergilemiştir.
Zamanla Abdülhamid'in otoriter yönetim tarzı, sansür uygulamaları ve istibdat rejimi tepki toplamaya başladı. bin dokuz yüz sekizde İttihat ve Terakki Cemiyeti, meşrutiyetin yeniden ilan edilmesini sağladı. İkinci Abdülhamid anayasal yönetime geçmek zorunda kaldı. bin dokuz yüz dokuz yılında ise otuz bir Mart vakasının ardından meclis kararıyla tahttan indirildi. Yerine kardeşi beşinci Mehmet Padişah oldu. İkinci Abdülhamid, İstanbul'daki Beylerbeyi Sarayı'na gönderildi ve ömrünün geri kalanını orada sürgün hayatı yaşayarak geçirdi. İkinci Abdülhamid, on Şubat bin dokuz yüz on sekiz tarihinde İstanbul'da vefat etti. Ölümünden sadece aylar sonra Osmanlı İmparatorluğu, Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrıldı ve dağılma sürecine girdi. İkinci Abdülhamid, Osmanlı tarihinin en tartışmalı ama bir o kadar da güçlü figürlerinden biridir. Kimi ona Kızıl Sultan derken, kimileri Ulu Hakan olarak anmıştır. Ancak onun döneminde Osmanlı, birçok iç ve dış tehdide rağmen ayakta kalmayı başarmıştır. Eğitime verdiği önem, modernleşme çabaları ve dış tehditlere karşı gösterdiği direnç, onu tarihte özel bir konuma taşımıştır. Böyle içeriklerin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.